Selamünaleyküm. Merhaba değerli dostum. Hoş geldin. Nasılsın? İnşallah iyisindir. Beni sorarsan hamdolsun. Şükür emaneti taşımaya devam ediyorum. Son bilançolardan sonra herhalde bomba gibi bir bilançoya sahip olan bir hissemiz Ülker. Sana bununla ilgili birkaç kelime etmek için karşındayım. Daha önce de güzel kar marjları aldım, video hazırladım. İnşallah sizlerin de değerlendirdiği hisselerden bir tanesi. Tabii benim burada anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değil değerli dostum. Önce onu belirtmek istiyorum. Kendi temel ve teknik araştırmaların doğrultusunda fikirlerimiz örtüşüyorsa işlem açarsın veya işlem kapatırsın. Herhangi bir şekilde finansal kayıpla karşılaşmanı istemiyorum. Bu birinci husus. İkinci husus değerli dostum, YouTube'dan abone olur, Twitter'dan takip eder, yorum yaparsan aklına takılan ifadeleri birlikte fikir telakisi yaparız. Şimdiden abone olduğun, takip ettiğin için teşekkür ediyorum. Bu arada katıl üyelik kısmımız aktif biliyorsunuz. Cüzi bir miktarda ücreti var. Değerli dostum, katılı değerlendirmeni şiddetle öneriyorum. Bilgin olsun. Başlayalım. Biz hissenin adına soyadına bakmadan önce ne yapıyorduk? Günlük zaman diliminde veya haftalık zaman diliminde trendin yönünü belirliyorduk. Trendi şekildeki gibi şöyle çizdiğimizde ne diyoruz? Düşen fiyat trendini kırdığını, şöyle ekranı biraz daha büyütürsem, günlük zaman diliminde baktığımıza göre son 3 iş gününde ne yapmış? Değerli dostum, fiyat düşen fiyat trendinin üzerinde kapanış sağlamış. Bu bizim için olumlu ve güzel bir durum. Değerli dostum, hemen sen şuradan baktığında şunu görmen gerekir. Şuradan şu kısma şekildeki gibi bir fincan çanak çizersem, hocam şurada da bir kulp formasyonu var mı dersen, evet var derim. Değerli dostum, şurayı da şöyle yaptığımız zaman şöyle güzel bir şekilde olmuş olur fincan kulpumuz. Peki biz fincan kulpun hedef fiyatını nasıl belirliyorduk değerli dostum? Tabii ki en derin kısmından boyun çizgisine kadar alıyorduk ve şekildeki gibi derinliğimizi boyun çizgisine kırdığı yere bırakıyorduk. Yani şu anki fiyatı 123 TL, 184.9 TL olarak bizim hedef fiyatımız gözüküyor. Değerli dostum, müsaadenle buraları bir sileyim.
Şöyle karışmadan hatta komple silelim. Şimdi bizim bu hayallerimizin gerçekleşme ihtimaline yorumluyorduk. Hatta şurada da senin gözüne çarpmıştır. Şöyle yaptığımız zaman değerli dostum bir tane de kama formasyonu mevcut. Bu arkadaşı da şuradan kırar ise kapatmış durumda. Çizemedik. Şuradan kırdığı an ne yapacak? 126.7'den kırdığı an değerli dostum burada da ufak trendimizi şöyle çizdiğimizde formasyonumuzun hedef olarak bakıyoruz. Fiyat olarak 167'ye gelecekmiş diyelim. Her şey yolunda giderse. Tabii her şey yolunda giderse ifadesini biz ne yapıyoruz? İndikatörlerle backtest yapıyoruz değil mi? İlk açacağımız indikatör değerli dostum, şuradan açarsak ilk açacağımız üstel hareketli ortalama indikatörü. Üstel hareketli ortalama indikatörünü 50 periyotluk olarak ayarlarsan sana orta vadede bir hissenin yükseliş trendine girip girmediğini gösterir. 117.7 EMA 50 değeri. Fiyatımız 123. Yani fiyat büyüktür EMA 50 olduğuna göre orta vadede yükseliş trendine girmiş. Bu birinci artımız. Devam ediyorum. Hemen 9.21 iki tane üstel hareketli ortalama ekliyorum grafiğe ve sana da şöyle anlatayım. Hatta yazarak anlatalım. Değerli dostum, şuradan mavi çizginin EMA 9, sarı çizginin ise EMA 21 olduğunu belirtmek istiyorum. Yazalım buraya da, aklımızda soru işareti kalmasın. Şimdi kitaplar neyi söyler? Kısa vadeli hareketli ortalama, uzun vadeli hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı doğru keser ise şekildeki gibi. Şuradaki şeklimiz çok büyük oldu. Şöyle küçültelim. Evet. Şekildeki gibi, yani mavi EMA 9, sarı EMA 21'i aşağıdan yukarı doğru şekildeki gibi keser ise hangi gün? 6 Mart Perşembe günü keser ise bu sana bana bir al sinyalidir. İkinci artımızı da cebimize koyduk. Grafiğimizi hemen temizleyelim ve devam edelim.
Son bir indikatörümüz Bollinger Bantları. Bollinger Bantlarını ne diyebiliyoruz biz? 3 tane çizgi var. Bollinger alt bandı, Bollinger orta bandı, Bollinger üst bandı. Değerli dostum, al sinyalini biz Bollinger alt bandına eğer fiyat mum barları temas eder ve RSI 30'un altında ise ne yapıyorduk? Bu bizim için bir al sinyaliydi. Tetikte bekliyorduk. İkinci al sinyalimiz neydi? Bollinger orta bandı, yani basit hareketli ortalama 20. Eğer fiyat mumları Bollinger orta bandını aşağıdan yukarı doğru kesiyor ise şekildeki gibi ne zaman kesmiş? 5 Mart itibariyle. Bu bize bir al sinyali olarak geliyordu. Bollinger üst bandına temasta gördüğünüz gibi geri çekilmeler yaşanır. 127.7'ye dikkat etmekte fayda var. Şimdi buradaki indikatörlerle işimiz bitti. Alt kısımdaki indikatörlerle devam edelim. İlk kontrol edeceğimiz indikatörümüz MACD. Değerli dostum, MACD indikatörü sana bir mavi bir turuncu çizgiyle karşına geliyor. Mavi çizgi MACD leveli, turuncu çizgi MACD sinyali temsil ediyor. Aynı hareketli ortalama mantığı MACD level, MACD sinyali, yani mavi çizgi, turuncu çizgi aşağıdan yukarı doğru keser ise bu sana bana ne olacak? Bir al sinyali olacak. Bu kesişim ne zaman gerçekleşmiş? 5 Mart itibariyle. Grafiğimizi tekrar temizledim. MACD'den sonra değerli dostum hızlı bir şekilde ne yapıyorum? RSI'ya, yani göreceli güç endeksine gidiyorum. Göreceli güç endeksi bizim için 30 ile 70 aralığında nötr. Peki bizim istediğimiz ne? RSI 50'den büyük, 70'ten küçük olacak. RSI'nin değerine bakıyorsun 60.77. Bu bizim için iyi bir değer mi? Evet, iyi bir değer. Baştan başlıyoruz. İki tane formasyonumuz var çalışan. Düşen fiyat trendini kırmış. EMA 50'nin üzerinde fiyat. EMA 921 kesişimi mevcut. Bollinger orta bandını kesmiş, üst bandın altında. Sonra MACD kesişimi gerçekleşmiş. Sonra RSI istediğimiz değerde. Yani 7 tane kriter, teknik kriter olarak baktığımızda mükemmel düzeyde bir yapı. Diğer ifadeyle temel ifadeye geldiğimde bilançosu güzel, karlılığı güzel, büyüme oranı güzel ve aynı zamanda yatırımı güzel. Değerli dostum, bunlara baktıktan sonra şunu söyleyebiliriz. Dersin ki hocam ben bu hissede nerede stop olacağım, nerede kar alacağım? Onun için de Fibonacci Retracement, yani düzeltme aracını aldım. Tepe ATH ne zamanmış? Değerli dostum 12 Temmuz'dan aşağıya doğru en dip noktaya şekildeki gibi keser ise Tam Fibonacci'miz oturdu mu diye bakıyoruz. Aşağı tarafı da azıcık oynadığımız zaman tam olacak. Değerli dostum, seni karşılayacak ilk direnç 128 fiyatı, sonra 138.1, sonra 149.1 diye sıralı gidiyor. Burada her dirençte bir ufak geri çekilme, kar realizasyonu gerçekleşebilir mi? Gerçekleşebilir. Şu kısmı da kırmızı yaparsam olay daha güzel olacak. 0.5 ile 0.618 yani Golden Zone altın bölge. Eğer fiyatın altındaysa biliyorsun ki burası sana güçlü bir dirençtir. Burada bakman lazım, dikkatli olman lazım. Destek ve dirençleri öğrendikten sonra stop fiyatını da ayarlarsan, nasıl ayarlıyorsun stop fiyatını? Onu da şöyle yapalım. Şuraya ATR diye yazalım. Ortalama gerçek aralık. Değerli dostum, ortalama gerçek aralık 3.76 TL'ymiş. Yani bu gün içerisinde 3 TL 76 kuruş gel git yapabiliyormuş. Bu normal bir meblağymış. Şimdi sen olayı şöyle yorumla. Ben kendi stratejimi şöyle belirliyorum. Diyorum ki ATR değerini 1,5 ile çarpıyorum. Aldığım fiyat kaç lira? A lira. 1,5 çarpı ATR demiştim. Aldığım fiyattan ATR çarpı 1,5'u çıkarıyorum. Bu fiyat benim için stop artık. Yani sen 123'ten aldıysan 123 eksi 1,5 çarpı 3.76 senin için stop noktasıdır diyorum. Değerli dostum, dinlediğin, izlediğin için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Selametle.